Efendim İstanbul Aile Hekimleri Derneği Başkan Yardımcısı Sayın Mustafa Tamur bizimle birlikte internet bağlantısıyla bir durumumuzu ona soralım. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız Çiğdem Hanım?
Çok teşekkür ederiz efendim. İyi olmaya çalışıyoruz ama bir yandan da tedirgin oluyoruz. Ama sizlerin de nasıl olduğunu görünce gerçekten çok zor durumda olduğunuzu, sağlık çalışanları olarak, emekçiler olarak bir yandan da çok çabaladığınızı da görmekteyiz. Bunlar için de teşekkür ediyoruz aynı zamanda. Hazır zaman bulabilmişken, fırsatını bulabilmişken Mustafa Bey, şimdi ben sizin paylaşımlarınıza baktım. Orada özellikle durumun ne kadar vahim olduğunu siz de özetlemişsiniz. Ama en çok da aile hekimlerinin bu bilgisayarlarının ekranında yer alan o tablo, PCR testleri sonucunda negatif ya da pozitif çıkanlar. Diyorsunuz ki bugün ekrana sığmıyor, bir gecede %60'dan fazla artış var. Nedir durum?
Durum özellikle son bir hafta 10 gün için elle tutulur gözle görülür bir şekilde kötüleşiyor. Yani biz yaklaşık 10-15 gün önce günlük 3 veya 4 PCR pozitif hasta görürken bugünlerde bu rakamların bunun neredeyse 10 katına çıktığını söyleyebilirim 15 gün önceye göre. Şimdi sıkıntı şu, biz turkuaz tabloda 2017 hasta görüyoruz ama bunlar hastaneye yatan hastalar.
Evet.
Bunun dışında evde takibi devam eden, haliyle taburcu dediğimiz ya da evde takibi devam eden, semptomları daha az olan, hastaneye yatması düşünülmeyen hastalar bizim ekranlarımızda pozitif vaka olarak geliyorlar ve bunlar gerçekten son birkaç gün içinde çok hızlı şekilde artıyor. Çok gözle görülür ve gerçekten korkutucu bir rakam. Sabah iş yerine gittiğimde dünkü rakamlardan eser yoktu. Şöyle bir baktım, hayretler içindeydim. Biz turkuaz tabloyu görünce biraz rahatlıyoruz belki. Hani rakamlar böyle 100-100 artıyor, 50-50 artıyor ama aile hekimlerinin gördüğü pozitif vakalar, bulaştırıcı vakalar, dolaşabilmesi ihtimali olan, hastaneye yatmamış, evde karantinada olması gereken vakalar bunlar. Bunların içinden de bir kısmının önümüzdeki dönemde hasta olabileceğini, daha rahatsızlanabileceğini, şikayetlerinin artacağını düşünmemiz gerekir. Bu rakamlar onların çok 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 üstünde olduğunu çok net olarak söyleyebiliriz.
Sayı telaffuz etmek şu aşamada doğru mudur sizce peki?
Korkutucu rakamlar.
Nedir gözleminiz diye sorsam ya da işte bir günde kaç pozitif vakayla karşılaşıyorsunuz diye sorsam?
Ben bütün dünyada bu vaka sayılarının çok net olarak bildirildiğini görüyoruz dünya ülkeleri örneklerinde.
Hı hı.
Bizde de hep Bilginin şeffaf olmasından yana olduk. Devletin şeffaf bilgi vermesinin aslında salgınla mücadelede bir silah olarak kullanılabileceğini söyledik. Evet, panik yapmayalım, evet, korkmayalım, endişe duymayalım ama aynı zamanda kendimizi tedbirlere hazırlamak ve olayın ciddiyetini anlamak anlamında, bütün halkımızın ciddiyetini anlamak anlamında bunun önemli olduğunu düşünüyorum.
Tabii.
Ben 3 ay önce aile hekimleri arasında yaptığım ankette günlük vaka sayılarının on binler civarına artık geldiğini görmüştüm. Bu resmi bir anket değildi.
Evet.
Kendi arkadaşlarımız arasında ülke çapında bir anketti. Yaklaşık 240 aile hekimiyle birlikte yapmıştık ve günlük vaka sayılarımız 10 binin üstündeydi. Ve o zaman biz rahattık, o zaman hastanelerimiz de rahattı. Şimdi bunların çok çok üstüne çıktık. O yüzden hani rakam telaffuzunu devlete bıraksak da biz ekranımıza sığmayacak kadar pozitif vaka görüyoruz. Bir bu kadar da bunların temaslıları var. O temaslıların da eğer şikayetleri yoksa test yapmadığımızı unutmayalım. Onlara da test yapsak çok büyük oranda pozitiflik göreceğiz. Çünkü aynı ailedeler, aynı evde yaşıyorlar. Dolayısıyla pozitiflik oranımız tespit ettiğimizin de üstünde. Bunu da hesaplamak gerekiyor.
Peki 3 ay önce 10 binler civarındaysa şimdi varın siz düşünün diyorsunuz ne kadar diye.
Evet.
Şimdi yakın çevremden de duyabiliyorum bazen. En son duyduğum mesela evde bir kişi de bu saptanıyor. Filyasyon ekibi geliyor, ilacını veriyor ama onun dışında diğer aile bireylerinde semptom olmadığı için test yapılmıyor. Ne olacak bu böyle peki? Siz tam değindiğiniz konu da bu. O zaman test stratejimizde bir sorun var galiba ve bu sorun bizim canımızı yakabilecek bir sorun. Nasıl değiştirilmesi gerekiyor ya da değiştirilmesi gerekmiyor mu şu durumun?
Haziran ayıydı sanırım bu strateji değişti. Biz ilk başta böyle bir yol uygulamıyorduk.
Evet.
Pozitif bulduğumuz vakanın tüm temaslılarına test yapıyorduk. Hatta yurt dışından gelenlere test yapıyorduk, il dışına çıkanlara test yapıyorduk, askere gidenlere test yapıyorduk, öksürüğü tıksırığı olan herkese test yapıyorduk ve temaslılara da test yapıyorduk. Yani evde birisi pozitifse o ev halkına yaptığımız gibi o kişinin son bir hafta içinde temas ettiği, gittiği yerlerdeki kişilere de test yapıyorduk ve böylece olası taşıyıcıları yakalamış oluyorduk.
Tabii.
Haziran ayında Bilim Kurulu'nun önerisiyle olduğunu bildiğimiz bir strateji değişikliğine geçildi ve sadece şikayeti olanlara test yapılmaya başlandı, temaslı olanlar için de.
Evet.
Tabii biz daha önceden bu temaslıları yakaladığımız zaman, pozitif yakaladığımız zaman onların da temaslılarına bakıyorduk. Yani bir dış çembere ulaşıyorduk. Şimdi bu dış çembere ulaşma şansımız kalmamış oldu. Evdeki insanları izole etmekle bu işi çözeriz diye düşündük. Testleri onlara yapmadık ama bizim bu saptadığımız insanların bir hafta içinde temas ettiği kişiler ve evde de Test yapmadığımız için pozitif olduğunu bilmediğimiz kişiler aslında karantinada kalması gerektiği halde bakkala gitmekte, markete gitmekte ya da bir işi varsa gidip hemen görmekte, yakalanmam ben demekte ve evde kalmamaktalar.
Evet.
Bu çok ciddi bir sıkıntı oldu ve yayılımın aslında temel nedenlerinden birisi de bu test stratejisindeki değişiklik oldu diye düşünüyoruz açıkçası.
O zaman biz bayağı bir geriye dönmüşüz, geriye gitmişiz, bütün kazanımları bırakmışız gibi bir fotoğraf çıkıyor karşımıza. Şimdi bir kısıtlamalar yok ortada, temaslılarla test yapılmıyor, belirti göstermiyorsanız test yapılmıyor. Vaka sayıları, hasta sayıları derken turkuaz tabloda başka bir şey zaten var. İnsanlara net olarak bilgi verilmediği için insanlar belki bir yandan da çok tedirgin olamıyor. Böyle bir durumda biz 3 ay geriye gittik desek çok mu yanlış bir şey söyledim acaba?
Şu anda Nisan-Mayıs aylarından vaka sayısı olarak daha kötü durumdayız. Önce onu söylemek lazım.
Eyvah, eyvah.
Bugün Mehmet Ceyhan Hoca da bunu söyledi. Çok açık bir şekilde uyardı. Çocuklar özellikle çok yüksek sayılara ulaştı. Bunu biliyoruz. Bizim elimizde ne kaldı? Maske, mesafe, temizlik kaldı. Gerçekten bu 6 ay boyunca insanlarımıza elinde kalan şey maske, mesafe ve temizlikten ibaret oldu. Maskelerimiz de yeterince kaliteli olmadığı için ve doğru takılmadığı için genellikle tam etkili olmuyor. Mesafe dersek biz her ne kadar uymaya çalışsak da zorunluluktan dolayı bile mesafelerin uygulanamadığını çok iyi biliyoruz. Özellikle İstanbul'da ulaşım sektörünün çok tehlikeli olduğunu, burada çok bulaşın olduğunu, buraya yönelik gerçekçi önlemlerin mutlaka alınması gerektiğini gayet iyi biliyoruz. Ve çocuklar mesafe konusunda gerçekten sıkıntılı. Okulların açılmasıyla birlikte orada da bir sıkıntı yaşadık. Çünkü çocukları biz her ne kadar işte okul evden güvenli desek de biz unutmayalım ki haftada 2 günlüğüne okulları açtık. Bu çocuklar 2 gün gidiyorlar. Hiç tanımadıkları veya normalde buluşamayacakları arkadaşlarıyla, okul arkadaşlarıyla okulda buluşuyorlar. Ama sonra kalan 5 gün evde mahalledeki arkadaşlarıyla oynamaya devam ediyorlar. Böylece okulların açılmasıyla hem mahalle hem de okul teması oluşturduk. Gene sitelerde ve mahalle aralarında çocukların oynaması devam ediyor. Marketlere girmeye devam ediyorlar. Bunları önlemedik. Elimizde herhalde en iyi kullandığımız konu hijyen oldu. İnşallah yağmur yağar, su sorunu yaşamayız. Oradan da bir darbe yemeyiz diye düşünüyorum.
Tabii bir de öyle bir sorun var. Bir de en çok gelen şikayetlerden biri. Belirti gösteriyorum. Şimdi gideceğim test yaptıracağım ama yani aracım yok. Toplu ulaşımı kullanıyorum. Haliyle bu da çok büyük bir risk değil mi ki?
Evet.
Toplu ulaşımın ne hale geldiğini, ne halde olduğunu hepimiz biliyoruz. Ülkenin her yerinde bir yoğunluk söz konusu. İnsanlar işine gitmek zorunda. Bir telaş içerisinde bir yandan. Bir de buna tabii test yaptırmaya gidenlerin de eklenmesiyle risk ne kadar katlanır?
Çok katlanıyor. Hatta yani şöyle söyleyebiliriz. Bu salgında sonuçta ilk baştan beri söylediğimiz şey virüs dolaşır.
Evet.
Virüs kendisi dolaşmaz, insan dolaşır. Yani insan dolaştıkça bu virüsü dolaştırıyor. Kendisinde virüs olan kişilerin hiçbir şekilde, virüs olması riski olan kişilerin hiçbir şekilde başka insanlarla temas etmesini önlemek zorundayız. Yani bundan başka çaremiz yok. Hatırlarsak biz ilk zamanlarda yurt dışından gelenleri 14 gün yurtlara koyduk.
Doğru.
Umre'den gelenleri 14 gün yurtlara koyduk. İşte şimdi temaslılar içinde evden uzaklaşmış ve izolasyon kuralına uymamış kişilere de aynı şeyi yapıyoruz ve yurtlara koyuyoruz ama biz hastaneye şikayetleriyle gidip ondan sonra test verip evine giden insanları maalesef toplu taşıma bindiriyoruz. O insanlar sonuç almaya bile tekrar hastaneye toplu taşımla gidiyorlar. Ta ki testlerinin pozitif olduğunu öğrenene kadar. Bu arayı kapatamadık. Algoritmada da buna dair bir önlem yok. Bunun dışında biz birinci basamakta bile hala pozitif hastaların kapımıza gelip ilaç talep ettiklerini, reçete istediklerini ya da başka bir nedenle geldiklerini, hastalıkla ilgili soru sormaya direkt kendilerinin geldiklerini görüyoruz ki bu aslında topluma çok da bu izolasyon konusunu aslında karantina diyelim biz buna, karantinanın ne anlama geldiğini çok da iyi anlatamamışız.
Hı hı.
Halbuki ilk programlarımızda söylemiştim. Karantina, kuarantina teriminden geliyor. Bir adada insanların veba salgınında limana yaklaşmadan önce gemileri çekip o adada izole ederdik insanları.
Evet. İzole edilmesi.
Biz veba salgınlarını böyle önlemiş bir insanlığız. O adadan hiçbir yere çıkamazlardı. Karantinadaki insan evinden dışarı çıkmayacak ya da karantinaya uğradığı yerden dışarı çıkmayacak. Hiçbir koşulda dışarı çıkmayacak. Sağlıkla ilgili bir sorun olursa da ilgili mercileri arayacak, 112'yi arayacak ve ambulans aracılığıyla korunmalı elbiselerle gelen kişilerle kimseye temas etmeden hastaneye gidecek. Bunu maalesef yeterince anlatamadık ki bir sebeple insanlar bir bahane bulup kısa süreli çıkışlar yapıyorlar. Bunlar çok riskli durumlar. Mesela asansöre biniyorlar, asansörde aşağı iniyorlar. Hemen o indikten sonra bir başkası o aynı asansöre biniyor ve yukarı çıkıyor. Burada bulaşın olmayacağını kimse iddia edemez. Bunun gibi önlemler maalesef birazcık eksik kaldı gibi görünüyor.
Bu önlemler konusunda evet, mesela İstanbul'daki artışın nedenlerinden biri kış sebebiyle İstanbul'a dönüşler dedi dün Sayın Bakan. Yani kış sebebiyle İstanbul'a dönüşlerin bugünlerde olacağını herhalde daha öncesinde tahmin etmek çok zor olmasa gerek. Bir de işin planlama konusunda soru işareti yaratan bir başka mesele daha var.
Grip aşısı. Yani bu grip aşısı pek çok ülke evet alıyor, alım yapıyor. Biz de anlaşma imzalamışız, anlaşmışız. 1 milyon, 1,5 milyon doz almışız ya da alacağız vesaire ama şöyle bir durum var. Daha çok ihtiyacımızın olacağını düşünmemişiz. Dolayısıyla bu aşılar da İran'a gitmiş diye biliyoruz. Şimdi bu planlama işini nasıl buluyorsunuz onu da sorayım ama bir de neyle karşılaşıyorsunuz? Yani vatandaşlar şunu da soruyor. Risk grubundaydım geçen sene, bu sene nasıl oluyordu olmuyorum diye grip aşısı bekliyorlar bir yandan bu sorularla. Size de daha çok soran oluyordur, gelen de oluyordur. Ne yapsın bu insanlar?
Evet. Evet, kış geldi ve insanlar daha kapalı yerlerde yaşamaya başladı. Havanın nemi ve yapısı itibarıyla da virüslerin yaşam süresi uzadı, bulaşkanlığı arttı ve İstanbul'a gerçekten dönüşler arttı.
Hı hı.
Bunların hepsi İstanbul'daki sayıları arttırdı. Yolculuk, özellikle İstanbul trafiğinin durumu çok belli. Buna yönelik çok ciddi önlem alınması lazım. Hatta ben bugün de yazdım. Özellikle mesai saatlerinde sadece çalışan insanların otobüslere binmesi, minibüslere binmesi, toplu taşıma binmesi sağlanmalı. Bunun dışındaki insanların buraları kullanmaması için belki de bir mesai kartı uygulamasına geçilmesi lazım diye bu önlemleri almamız lazım.
Hı hı.
Grip aşısı konusu gerçekten sıkıntılı bir konu halinde başladı bizde. Öncelikle biraz geç geldi.
Hı.
Özellikle sağlık çalışanlarına da hala ulaşmış değil. Bunu da belirteyim. Çünkü en önemli yapılması gereken risk gruplarından biridir sağlık çalışanları. 1 milyon 350 bin civarında bir grip aşısının anlaşmasının bittiği ve önümüzdeki dönemde bunun 2 milyon doza tamamlanacağı, belki de 3,5 milyona çıkabileceğini söyledi Sayın Bakan. Eğer bu denilen rakamlara ulaşırsak, kısa sürede ulaşırsak sorun kalmayacak. Ama şu andaki sorun halen canlı ve yaşıyor.
Evet.
Şu anda şöyle bir uygulama var. İnsanlar kategorize edildiler hastalıklarına ve yaş durumlarına göre bir formülle. Bu formüle göre piramit çizildi. Bu piramidin en üstündeki kişiler en riskli grup olarak algılandı. Bu grup e-nabızlarına siz grip aşısı açısından çok yüksek riskli grupta birinci önceliklisiniz diye mesaj yazıldı e-nabızlarına.
Evet. Hı hı.
İnsanlar oradan eğer riskli olduklarını görürlerse bize gelip aşı talebinde bulunuyorlar. Biz bunların reçetesini yazıyoruz. Daha sonra eczaneye gidiyorlar. Aşı talebi bu sefer depodan eczane tarafından yapılıyor. Aşıları geldikten sonra bu kişiler tekrar eczaneye gidiyorlar. Aşılarını alıp bize geliyorlar ve aşı yaptırıyorlar.
Tabii bu 4 sefer bir yerlere gidip gelmeyi gerektiriyor ve bunlar çok riskli insanlar. Unutmayalım, KOAH'ı olan, kalp hastalığı olan, 80 yaşında, 75'in üstünde hepsi insanlar.
Evet.
Genellikle zor konuşan, bağırarak konuşan, bulaş halinde, bir Covid bulaşı halinde risk taşıyacak insanları 4 defa git gel yaptırdık. Bu kötü bir durum. Bunun dışında bunlar e-nabız kullanmadıkları için henüz risk grubunda olup olmadıklarını öğrenemeden de bize geliyorlar.
Evet.
Ve geldiklerinde biz onlara teyzeciğim siz risk grubunda değilmişsiniz demek zorunda kalıyoruz. Bu insan her gün gelip sorgulamak zorunda kalıyor. Ne zaman bu piramidin kendisine denk gelen katına aşılar verilecek onu da biz de bilmiyoruz açıkçası ve bu sürecin ne kadar süreceğini de açıkçası bilmiyoruz. Yani grip aşısı en alt piramidin en altına ne zaman uygulanacak onu da bilmiyoruz. Bizim önerimiz aslında 1,5 ay önce Eylül ayının ortası gibi biz bu sorunu görüp bakanlığa söylemiştik. Bir mesaj yoluyla bu insanlara grip aşısının ne gün yaptırabileceğini iletebilirsiniz. Direkt eczaneden grip aşılarını alıp bize gelebilirler ve insanlar çok fazla yorulmadan bu iş halledilebilir. Çünkü sonuçta bu insanların bütün verileri bakanlıkta var.
Evet.
Tekrar tekrar reçeteye gerek kalmasın dedik. Geçen sene 1 milyon 350 bin, 1 milyon 500 bin gibi olan aşı bu sene illaki artacaktı. Bunu biliyorduk çünkü hassasiyet arttı biliyorsunuz. Yani sadece gripte değil, zatürre aşısında da aynı şeyi yaşadık. Aşılara hassasiyet arttı. Bu güzel bir şey aslında. Çünkü yıllarca biz aşı yaptırın diye ikna etmeye çalıştık insanlarımızı.
Evet.
Birazcık zor da olsa aşı kararsızlığını yıkmaya çalışıyorduk. Covid'in tek faydalı yanı herkesin aşı bekler olmasıydı.
Peki.
Artık kimse turşu suyu beklemiyor ya da başka konularla ilgilenmiyor. Aşıyla ilgileniyor. Sabah akşam aşı konuşuyoruz, Covid aşısı konuşuyoruz. Onun da denemeleri yapılıyor ama kimse aşı hemen gelecek, yapılacak diye güvenerek davranmasın. Lütfen korunmaya devam etsinler. Korunmak çok daha önemli. Bazı şöyle diyebiliriz aslında, bir umutsuzluk, bir yorgunluk nedeniyle insanlarımız ya nasılsa bu virüs herkese bulaşacak deyip biraz önlemleri azaltıyor olabilirler. Evet, belki herkese bulaşacak. Hoş bir toplumda en fazla %60'a bulaşıyor salgınlar çünkü ondan sonra toplumsal bağışıklık oluşuyor.
Evet. Evet.
%40 mutlaka korunuyor. Ama herkese bulaşacak bile olsa bu bir ay içinde herkese bulaşmasıyla 6 ay içinde herkese bulaşması arasında dağlar kadar fark var.
Fark var. Tabii.
Ölüm sayıları açısından, kaybedeceğimiz insan sayısı açısından çok fark var. Çünkü sağlık emekçilerinin bu kadar sayıya yetişmesi bir ay içinde bunca salgının yoğun olduğu bir yerde binalar tedavi etmeyecek, biz tedavi edeceğiz.
Peki.
Ona yetişmesi mümkün değil. Sağlık çalışanlarını da düşünelim. Kendi sağlığımızı ve hayatta kalma olasılığımızı arttırmak için daha fazla korunalım, uzatalım süreyi. En azından uzatalım.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz. Doktor Mustafa Tamur, İstanbul Aile Hekimleri Derneği Başkan Yardımcısı. Zaman ayırdınız, bilgilendirdiniz bizi. Çok teşekkürler. Kolaylıklar diliyoruz efendim.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Sağ olun.
Halkımıza da sağlıklı günler diliyorum.
Sağ olun inşallah. Çok teşekkürler, kolaylıklar diliyoruz.